Selamünaleyküm kıymetli dostlar, değerli takipçilerimiz. Bir Değer Katanlar programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Yine yanımda çok kıymetli, inanılmaz değerli bir insan var. Benim çok sevdiğim kıymetli kardeşim. Kendisinin diliyle biraz tanıyacağız ama ben önden bir giriş yapmak istiyorum müsaade ederseniz. Tabii Sakarya kamuoyu ve ülke kamuoyunun yakinen tanıdığı Genç Düşünce Platformu Başkanı olmasının yanı sıra Sakarya'da SATSOP dahil olmak üzere birçok dernekte yönetim kurulu üyeliği yapan, birçok farklı STK'larda yöneticilik yapan çok kıymetli Ada Ekol Yapı Yönetim Kurulu Başkanı, özellikle 2024 yerel seçimlerinde Arifiye Belediye Başkan aday adaylığını da başvurusunu yapmış olan sevgili Erkan Azman bugün bizlerle birlikte. Sevgili Erkan'cığım, öncelikle programıma hoş geldin, şeref verdin kardeşim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Şimdi sevgili Erkan, tabii biz Sakarya, Marmara, hatta ülke geneli seni iş insanı vasfıyla birçok dernekte aktif rol alman dolayısıyla özellikle son dönemlerdeki Allah bir daha göstermesin ama yaşanan malum o çok büyük felakette, depremde buradaki ekibinle, arkadaşlarınla vaziyet alarak anında koğuşlanarak o bölgeye hızlı bir şekilde yardım götüren ekiplerden bir tanesinin de lideriydin. Bu manada da gerek sosyal medyada gerek haberlerde sık sık haberlerin yapıldı. Peki neden siyaset diyeceğim ama öncesinde şöyle istiyorum. Sen de eğer uygun görürsen. Tabii Erkan Azman'ı birçok kişi senin özellikle bu vasıflarını tanıyor ama Erkan Azman'ı biraz daha iyi tanımaları adına kimdir diyorum. Buraya bırakıyorum efendim sözü. Sizden başlayalım efendim.
Evet, teşekkür ediyorum. Erkan Azman aslen Rize Çayeli bir ailenin çocuğu. 1982 yılında Adapazarı'nda dünyaya geldim. İlkokulu Kemaliye'de, ortaokulu Hacıköy'ünde, liseyi de Sakarya 1. Endüstri Meslek Lisesi'nde okudum. Daha sonra iş hayatına atıldık. 19 yıl sonra üniversite hayatımız başladı. Atatürk Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü, lisans bölümü mezunuyum. Yine Anadolu Üniversitesi Siyaset Bilimi, Kamu Yönetimi lisans bölümü son sınıf öğrencisiyim. 5 dersim var orada. İş dünyasındayız. Ada Ekol Yapı'nın yönetim kurulu başkanıyım. Bölgemizde ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde projelerimiz oldu, çalışmalarımız oldu.
Bunun yanında da STK'larda da aktif görevlerimiz var. Hatta son dönemlerde STK'lardaki görevlerimiz biraz daha ağır basıyor. İşte dediğiniz gibi Genç Düşünce Platformu'nun başkanlığını yapıyorum. Sivil Toplum Hareketi Derneğimiz var. Türkiye'de 65 ilde organize. Oranın il başkanıydım. Yakın zamanda kongremiz oldu. Kongreden sonra da genel başkan yardımcılığı görevinde bulunuyorum. Yine SASTOP Sakarya Sivil Toplum Platformu eş başkanıyım. Orada da aylık her ay düzenli olarak Sakarya'mızın sorunları, problemleri ve ihtiyacı olan yeni projelerle alakalı çalışmalar yapıyoruz. Medeteli Derneğimiz var. Medeteli Derneği'nin de kurucu yönetim kurulu üyesiyim. Medeteli Derneği ile de işte bahsettiğiniz gibi sosyal projelerde, yardım faaliyetlerinde Medeteli Derneği ile birlikte çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Şimdi sevgili Erkan Azman, yani ben bir kere senin bir dostun olarak seninle iftihar ettiğimi birçok platformda zaten dile getiriyorum. Sakarya kamuoyu, ülke kamuoyu bunu biliyor. Birçok projede de zaman zaman birlikte hareket ediyoruz. Senin istişareye açık oluşun, etrafındaki birçok STK'daki aktif rol almanın, icracı yapının, altını çizerek söylüyorum, İcracı yapının olmazsa olmaz denilen ne kadar proje varsa altına, taşın altına elini koyan ve her halükarda ekip mantalitesiyle, yani o kolektif anlayış mantalitesiyle tüm problemleri çözen analitik bir yapıya sahipsin. Bu manada ben seninle her daim iftihar ettiğimi her yerde söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi sevgili Erkan, tabii Sakarya'da çok sevilen, sayılan önemli bir karaktersin. Fakat siyaset açıkçası benim gibi bir gazeteciyi, seni uzun senelerdir tanıyan bir gazeteciyi aslında zaman zaman aktif rol aldığın dönemleri de hatırlıyorum, biliyorum ama yani işlerinin yoğunluğundan açıkçası çok fazla siyasete aktif rol alacağını hiç düşünmemiştim. Özellikle bu geçen haftaya sanıyorum aday adaylığını açıkladığını duyduktan sonra hem mutlu oldum ilimiz ve ilçemiz adına, hem de biraz açıkçası ufak tefek de olsa kaygılarım var. Şundan dolayı, çünkü sen tuttuğunu kopartan, gördüğün problemlerin üzerine sıklıkla giden ve bir şekilde orayı çözen bir adamsın. Yani senin literatüründe olmazsa olmaz yok. Fakat özellikle o bölgede turizm çok ciddi anlamda beri tarafa doğru kaymaya başladı. Özellikle Sapanca'nın sonu, Sapanca Gölü'nün belli bir kısmı da Arifiye'ye bağlı malum. Oralarda yerleşke anlamında çok ciddi sorunlar görünüyor bakıldığı zaman. Bu manada oranın biraz daha böyle zorluk derecesi yüksek gibi bir hissiyata kapılıyorum açıkçası ben. Önce şöyle girmek istiyorum. Neden siyaset?
Şimdi neden siyaset? Cumhurbaşkanımız, değerli Cumhurbaşkanımızın bir sözü var. Halka hizmet, hakka hizmettir. Siyasetteki düstur da budur. 97, 98, 99 yıllarında lisedeyken ilk siyasete girişim elektrik direklerinde afişler vardı. O zaman Ülkü Ocakları'nın organize ettiği asılan afişler vardı. Türkiye Cumhuriyetlerin hepsinin bir arada olduğu bir harita vardı orada. Yani 17 yaşındasın, yeni yeni hayata adapte oluyorsun. Tabii ki kesinlikle yani biz doğuştan vatansever bir ailenin çocuğuyuz.
Vatanperver bir yapın da var.
Yani neden bu görüş diğerleri veya başkaları tarafından değil de işte bu Ülkü Ocakları tarafından o zaman asılmıştı. Bunu sorgulayarak işte Ülkü Ocakları'nda toplantılara katılmaya başladık. İlk siyasi altyapımızı orada aldık. 99 seçimlerinde Devlet Bahçeli Beyefendi 3 gün Sakarya'mızdaydı. Biz de orta öğretim grubunu temsilen 3 arkadaş yapmış olduğu bütün çalışmalarda yanında olduk. Yani buradan gelen bir siyasi altyapımız var. 99 seçimleri geçti. İşte bizim okulumuz bitti. Büyük bir yıkım yaşadık o zaman. 99 depremi. Hayatımız tam manasıyla bir değişime uğradı. İşte araya askerlik girdi. İş hayatına soyunduk. O süreçte işte AK Parti kuruldu. AK Parti kurulduktan sonra bir süre sonra AK Parti'de gençlik kollarında görev almaya başladım. İki dönem gençlik kollarında görev aldım. İlk dönemde yönetim kurulu üyeliği yaptım. İkinci dönemde de gençlik kolları başkan yardımcılığı yaptım. İlçe başkan yardımcılığı. Siyaset sevip de gönülden yapılabilecek bir şey. Biz de seviyoruz. İnsanlarla bir arada olmayı seviyoruz. İnsanlara yardımcı olmayı seviyoruz. Böylelikle daha çok işin içine girmeye başladık. O süreçten sonra gençlik kollarındaki görevlerimizin haricinde partinin en alt kademesinden en üst kademesine kadar görevlerde bulunduk. Müşahitlik de yaptık, bayrak da astık, sandıkta da bulunduk, okul temsilciliği de yaptık, mahalle başkanlığı da yaptık. Yani girdiğiniz zaman eğer seviyorsanız zaten o olayın içinden çıkamıyorsunuz kolay kolay. Biz de görevlerimiz oldu. Daha sonra STK'larda görev almaya başladım. STK'lar da çok önemli. Yani ülkenin alacağı yol, işte sosyal olaylar, kültürel olaylar, STK'ların buradaki yeri çok önemli. Şu anda da söylediğimiz gibi 4 tane çok önemli STK'da görevlerimiz var.
İnsanlara katkıda bulunmak istiyoruz. Şehre katkıda bulunmak istiyoruz. Mevzu aslında sadece biz şimdi yerel seçimde adayız ama yani bunu sadece Arifiye'nin belediye başkanı aday adayım. Nasip olursa aday olmayı ve akabinde de belediye başkanı olmayı istiyoruz. Ama bizim sadece hedefimiz yerelde hizmet etmek değil. Ülkemiz önemli bir eşikte şu anda. Cumhurbaşkanımızın belirlemiş olduğu Türkiye Yüzyılı vizyonu var. Öncelikle Arifiye'mizi Türkiye Yüzyılı vizyonuna uygun bir hale getirmek istiyoruz. Arifiye'miz yeni ilçe olan, 3 dönem önce ilçe olan bir şehrimiz. Şehircilik adına biz çok şeyler yapmak istiyoruz Arifiye'de. Yani modern bir Türkiye Yüzyılı vizyonuna uygun modern bir Arifiye şehri oluşturmak istiyoruz. Dediğiniz gibi turizme çok yakışan, turizmin çok içinde ama turizmden istediği veya beklenen payı alamayan bir ilçe Arifiye. Sapanca Gölü kenarında alanımız var. İl ormanı bizim alanımızda ve biz Arifiye Belediyesi olarak Allah nasip ederse il ormanı içerisinde ve Sapanca kenarında turizm manasında ciddi projeler yapmak istiyoruz.
Çok önemli. Çok önemli.
Bize düşen alanda. İşte gene biliyorsunuz ben Kemaliye'de ikamet ediyorum. Köyler bölgesinin üst kısmında çok kimsenin bilmediği mükemmel doğasıyla, yeşilliğiyle öne çıkan alanlarımız var. Atıl durumda duruyor buralar. Belki hatırlarsınız bundan yaklaşık 30 yıl, 35 yıl öncesinde bir hastane projesi konuşuluyordu.
Evet, evet.
Kemaliye'nin arka sırtlarında bulunan çam ormanlarımız var.
Hı hı.
Bu bölgede bir hastane projesi konuşuluyordu. Mesela o bölgede de bu projeyi biz yeniden hayata geçirmek istiyoruz.
Çok yerinde olur.
Göğüs hastalıklarıyla alakalı bir hastane.
Çok yerinde olur. Oksijenle alakalı çok
Aynen. Arifiye'miz bir sanayi şehri. Yaklaşık Türkiye'nin sanayi gelirinin %6'sına tekabül eden
işletmeler, fabrikalar var.
bir oranı içerisinde barındırıyor Arifiye. Ama Sakarya'mızın aslında ortak sorunu var. Sanayi kuruluşlarımızın, büyük kuruluşlar var bünyemizde. Ama biz bunlardan yeterince maddi olarak faydalanamıyoruz. Vergilerini genel merkezleri İstanbul'da olduğu için İstanbul'a ödüyorlar. Bu noktada biz neler yapabiliriz? İlla ki bir şeyler yapabileceğiz ama İstanbul milletvekili sayısı olarak bizden daha fazla. Onların lobisi daha kuvvetli oluyor, daha güçlü oluyor. Bu noktada da bizim vekillerimiz bugüne kadar çok büyük sıkıntılar yaşadılar. Bu sıkıntıların da biz yanlarındayız. Onlar da bu işi çözmek istediler ama zor bir konu. Bizim için de çok zor bir konu. Ama biz şundan faydalanabiliriz. Hem Arifiye'miz hem Sakarya'mızın Gençleriyle alakalı, onları vasıflı işlere yerleştirmeyle alakalı, nitelikli istihdamla alakalı çalışmalar içerisinde olabiliriz.
Nitelikli istihdam.
Bunda da olacağız zaten. Şu anda SASTOP'ta meslek liseleriyle alakalı bir komisyonumuz var. Ben de komisyon üyesiyim. Meslek liselerini nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Meslek lisesinden mezun olan gençlerimiz nasıl iş garantili bir şekilde okuyabilirler? Hatta okurken ilk yılından itibaren ben de bir meslek liseliyim. O kardeşlerimizin çektikleri sıkıntıları hepsine vakıfız, biliyoruz. İlk başladıkları yıldan itibaren meslek lisesi öğrencileri nasıl bir gelir sahibi olabilir? Bununla alakalı çalışmalarımız var.
Çok güzel.
Yakında büyük fabrikalarımız başta olmak üzere bir görüşme trafiğimiz olacak. Bu konuları konuşacağız. İnşallah komisyonumuz da bununla alakalı güzel bir çalışma ortaya koyacak. Arifiye'mizde de bir meslek lisesi istiyoruz. Bu profilde bir meslek lisesi istiyoruz. Orada okuyan öğrencilerimiz bilecekler ki ben mezun olduğumda askerlik sıkıntısı olmadan veya bir üniversite kaygısı olmadan hemen bir iş sahibi olabileceğim. Kadrolu bir iş sahibi olabileceğim. Bu da dediğiniz gibi nitelikli bir iş olacak. Baktığınız zaman büyük kuruluşlara genelde yoğunlukta olarak İstanbul, Kocaeli bölgelerinden geliyor çalışanlar. Bizim gençlerimiz de yani işsizlik problemi çok fazla yok şehrimizde ama nitelikli iş noktasında sıkıntı yaşıyorlar. Bu noktada çözümlerimiz olacak. Yine şehircilik olayını çok benimsiyoruz, çok önemsiyoruz. <clears throat> Öncelikle şöyle bir parantez açalım. Arifiye'miz ve Sakarya'mız önemli bir noktada. İstanbul'dan çıktığınızda Türkiye'nin en büyük metropolü, dünyanın sayılı büyük şehirleri arasında. İstanbul'dan çıktığınızda en batımızdan Karadeniz'e gitmeye kalksak, doğuya gitmeye kalksak, Anadolu'nun İç Anadolu'ya gitmeye kalksak, hatta Ege'ye bile giden birçok vatandaşımızın kısmı kullanmış olduğu güzergah bizim kesinlikle bizim bölgemiz.
Kısmen. Akdeniz'e giden.
Yani Arifiye topraklarından geçecek, Sakarya'dan geçecek. Bakıyoruz D100 karayolu burada.
E5 burada.
E5 burada. İşte Eskişehir yolu üzeri. Baktığınız zaman yollarımıza insanlar geçerken kötü bir görüntü içerisinden geçiyorlar. Geçmiş dönemlerde bununla ilgili çalışmalar yapıldı ama maalesef sonuca ulaşamadık. Başarı elde edemedik.
Buraya bir virgül koyalım çünkü çok önemli bir konu. Bu manada da ben sizi ayrıca tebrik ve teşekkür ediyorum. Yalnız bunu bağımsız olarak ayrı bir başlık altında toparlamak istiyorum. Çünkü gerçekten çok önemli bir konu.
Hı hı.
Arifiye'nin bence bakıldığı zaman en temel sorunlarından bir tanesi bu gibi görünüyor. Şimdi bakın, projelerinizi soracağım. Çünkü gerçekten nitelikli bir adamsınız. Kolektif anlayışı içerisinde girişte de ifade ettim. Ekipçiliği çok iyi bilen, Bir anlayışa sahipsiniz. Çok da iyi bir ekibiniz var. Onu da biliyorum yakinen. Kulağıma da çok fazlasıyla geliyor. Eğer Allah nasip eder de siz uygun görülürseniz, aday olursanız ve seçilirseniz Arifiye'nin apayrı bir vizyona sahip olacağını, çok ciddi anlamda evrim noktasında değişiklikler yapacağınızla ilgili en ufak bir şüphem yok. Lakin şunu sormak istiyorum. Şimdi neden Erkan Azman olmalı? Önce onu sormak lazım. Neden Erkan Azman? Yani şimdi tabii AK Parti'de o bölgede sanıyorum ilçeler arasında en fazla aday adayı olan ilçelerden bir tanesi Arifiye. Dolayısıyla rakipleriniz çok fazla. İnsanlar neden sizi tercih etmeliden başlayalım. Proje noktasında çok önemli bir yerden soru soracağız.
Şimdi öncelikle 3 dönemdir yapan Sayın İsmail. Şimdi malum partimizde bir 3 dönem kuralı var. Bununla alakalı resmi bir açıklama henüz gelmedi uygulanıp uygulanmayacağı noktada ama biz geçmiş dönemlerdeki tecrübelerimizden yola çıkacağız. Uygulanacakmış gibi davranacağız. Bu beklentiden dolayı da şu anda 11 tane Arifiye'de resmi aday adayımız var. Neden Erkan Azman olmalı sorusu. Öncelikle ben çocuk yaştan beri siyasetin içerisinden gelen bir insanım. Dediğim gibi Milliyetçi Hareket Partisi bünyesinde de oldum. Daha sonra AK Parti kurulduktan sonra gençlik kollarından başlayan bir AK Parti serüvenimiz var. Hala devam ediyoruz Allah'ın izniyle.
Aslında tüm havayı teneffüs etmiş, en ince ayrıntısına kadar çok ciddi deneyimli siyasetçilerle yol yürümüş bir adam olduğunuzu vurguluyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Ben aday adayı olurken yakın çevremle de dostlarımla da ilk onlarla istişare yaparak yola girdim. Çevremden aslında bir talep vardı. Yani bu adaylık konusunda. Bizim de gönlümüzde de vardı. Bu yola girdik. Ben bugüne kadar belki kimsenin yeterli olarak sarılmadığı bir noktadan siyasete sarılmak istiyorum. Arifiyeli herkesi ayırmadan, kimseyi ayırmadan 50 bin nüfusu olan Arifiye ilçesini komple kucaklamak istiyorum. Allah nasip ederse adaylık sürecine girersek muhalefet partilerini dahi teşkilatlarında ziyaret etmek istiyoruz. Arifiye hepimizin ortak değeri. Çocuklarımız burada yetişecek, burada büyüyecek ve Arifiye büyüyor. Sanayimiz var, dışarıdan göç alıyoruz. Konut manasında gitgide büyüyen bir Arifiye var. Bu manada da tabii bir dokunuşlar lazım, bir düzeltmeler lazım diye düşünüyorum.
Yeni projeler lazım, konut projeleri.
Yeni projeler lazım, düzenli projeler lazım. Ben inşaat sektöründeyim. İşte adamın 500 metrekare bir arazisi var. Ona göre bir imar verelim. İşte bir proje hazırlayalım. Böyle bir bina yapsın değil. Veya öbürünün 300 metre var. Ona göre bir bina yapsın değil. Geniş projeler yapalım. İçinde sosyal alanları olsun.
Toplu konut.
Parkı olsun, sinema salonu olsun, alışveriş yapacağı alanlar olsun.
Sosyal alanları.
Yani sosyal alanlar olsun. Şimdi Baktığın zaman Arifiye'de bugün çoluğumuzla çocuğumuzdan çıksak oturabileceğimiz, yemeğimizi yiyebileceğimiz, alışverişimizi yapabileceğimiz alanlar yok. Böyle bir eksiğimiz var. Biraz da Adapazarı'na da yakın oluşumuzdan da kaynaklanıyor. Ama biz şehrimizi bir cazibe merkezi haline getirirsek Adapazarı'na giden vatandaşlar, mesela köyler bölgesinden insanlar alışverişe gideceği zaman Adapazarı'na gidiyor. İşte merkezin burnunun dibinde Anlıköy'de insanlar alışverişe gideceği zaman Adapazarı'na gidiyor. Ulaşımla alakalı da biraz sıkıntılarımız var. Ulaşım merkezini işte az önce bahsedeceğimiz konulardan bir tanesi, oradan isterseniz başlayalım. Biz ana yol üzerinde yeni bir şehir düşünüyoruz. Bu çok kısa vadede 3-5 senede bitirilecek bir proje değil. Ama başlamak bitirmenin yarısıdır. Biz Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım diyoruz. Mevcut tank palet fabrikasından sonra gelen alanda orada büyük bir arazi var. Bu araziyi önce Arifiye Belediyesi bünyesine geçirmek istiyoruz. Adliye Köyü'nün bir kısmına kadar Arifiye toprakları, bir kısmından sonrası GV'ye ait. Ama projemizi biz sadece Arifiye sınırına da tutmak istemiyoruz. Karaçam'a kadar giden alanda elimizden geldiğince güzel bir örnek bir proje hazırlayıp
Projeyle. Geyve Belediyesi ile belki de kolektif anlayışla.
kolektif, hatta GV Belediyesi'nin ötesinde biz bu işi büyük şehrimizle birlikte yapacağız. Zaten bizim hedeflerimizden bir tanesi başta Büyükşehir Belediye'miz, milletvekillerimiz, muhtarlarımız, STK'larımız, teşkilatımız ortaklaşa kararlar alıp, yani bu projeyi ben istedim, ben yaptım, oldu mantığıyla değil. Birlikte karar alacağız. Hep beraber yöneteceğiz. Hatta bu proje aşamasına gelmeden Arifiye'de Allah nasip eder de görevi alırsak, görevi aldığımız ilk andan itibaren yapacağımız çok önemli bir çalışma var. Kent konseyini oluşturacağız. Kent konseyinde gencimiz olacak, yaşlımız olacak, akil insanlar olacak. Orada konuşacağız, tartışacağız. Şehrin ihtiyacı olan projeleri, biz aklımızdakileri söyleyeceğiz. Onlar doğrulayacaklar veya eksik gördükleri noktaları tamamlayacaklar. Hep birlikte karar alacağız. Yani tekil olarak yönetmeyeceğiz. Biz çoğulcu bir şekilde genişleterek, büyüterek yönetme taraftarıyız.
Sayın Başkan şöyle çok güzel değindiğin konuya ve bence doğru olan da bu. Çünkü istişare her zaman doğruyu mutlak getirir. Kıymetli Başkan, tabii aslında söylediğin projenin içerisinde belki parametre olarak türevleri noktasında düşünüyor olabilirsiniz bunu ama ben bağımsız olarak bu soruyu sormak istiyorum. Çünkü bizim baktığımız zaman 1950'li yıllardan itibaren özellikle Türkiye'de İşte o zamanlar 67 tane il varken sanayi dendiği zaman Türkiye'de dört yol sanayi derlerdi. Türkiye'nin her tarafından sanayi noktasında bu bölgeye gelirdi insanlar. Lakin 1990'lı yılların başı itibariyle biraz daha kaymaya başladı. İşte İzmit'e kaymaya başladı, Bursa'ya kaymaya başladı falan. Şimdi o bölgede size ait olan bir yer olduğu için soruyorum. Dört yolda işte Artvin Sanayi'di, Atatürk Sanayi'di vesaire gibi, modern sanayi gibi yerlerde şu an inanılmaz bir kriz var. Yani oradan bir araba geçerken önünü bir kapatıyor, sağı solu her taraf trafik felç. Gerek oradaki esnaflar olsun, gerek işte oradan hizmet almak için aracıyla gelen insanlar mağdur oluyorlar. Mesela o bölgedeki o sanayi kavramıyla alakalı bir projeniz var mı başkanım?
Tabii kesinlikle. Şimdi esnafımız da bu konuda mağdur.
Evet.
Yani ben esnafımızın da o köhne yapılar içerisinde işine devam etmeyi düşündüğünü sanmıyorum. Biz esnafımız için önce bir proje hazırlamamız lazım. Yeni bir sanayi oluşturmamız lazım. Esnafımızı zarar etmeden, yerleri değer kaybetmeden, esnafımızı da koruyarak o yeni sanayilere yerleştirmemiz lazım. Mevcut kullanılan sanayilerin önce boşa çıkması lazım. Oraların yeniden revizyona uğraması lazım. Ve müthiş değerli alanlar bunlar. Şehrin tam işte dört yol diyoruz.
Hem de çok net. Kilit noktası.
Dört yol, tam merkezi. Bununla alakalı çalışmamız olacak.
Vallahi kıymetli başkan, seninle sohbet çok keyifli. Ben normal sivil hayatta da, yani programımızın dışında da seninle sohbet ederken yaşça benden çok küçük olmana rağmen senden her zaman bir şeyler öğreniyorum. Ve çok büyük keyif alıyorum. Dolayısıyla bu program ne kadar oldu bilmiyorum. Yönetmenime bir sorayım. Kaç dakika oldu kıymetli yönetmenim? İkinci videomuzun devamı öyle. Yaklaşık 20-25 dakikaya yaklaşmış. Normalde biliyorsunuz kıymetli başkan, videolar ortalama 15 ile 20 dakika aralığında tutar. Ki sen çok akıcı konuşan, projelerini gayet güzel anlatan ve bizi izleyen ekranları başındaki gerek gündüz izliyorlarsa öncelikle günleri hayırlı olsun, gece izliyorlarsa da geceleri hayırlı olsun diyerek karşımızdaki insanların da çok doyurucu bir şekilde hedeflerini anlattığını, projelerini anlattığını ve gönüllerinde mutlak size değer verdikleriyle ilgili en ufak şüphem yok. Kıymetli başkanım, vakitimiz doldu. Son sözlerinizi alarak videoyu tamamlayalım efendim.
Şimdi teşekkür ediyorum. Evet, vaktimiz kısıtlı. Birçok projemiz var. Arifemizde gerçekleştirmek istediğimiz. Sektörde şöyle bir şey var. Bu bütün sektörlerde geçerli.
İşin biraz gerisinde kaldığınızda, kendinizi yenilemediğinizde maalesef işte evet İzmit'e kaçırabiliyorsunuz.
İnovasyon.
Dediğiniz gibi kuruluşlarımız Bursa'ya kaçırabiliyorsunuz.
Bursa'ya.
Sürekli kendinizi yenilemeniz lazım. Biz yapacağımız çalışmalarda da elimizdekilerle gitmeyeceğiz. Kendimizi yenileyerek gideceğiz. Projelerimizi yenileyerek akıcı olarak devam edecek. Konut alanında projelerimiz olacak. Kent konut projemiz olacak. Kent arsa projemiz olacak. Arifiye'mizin öz kaynaklarıyla ciddi gelirlere ulaştığı, sıfır borçta ve kasası ağzına kadar parayla dolu bir Arifiye Belediyesi vaat ediyoruz. Kasamızda paramız olursa da yapacağımız hizmetlerde zorlanmayız.
Herkese ulaşır.
Ve bunu biz sadece ortaya laf olsun diye atmıyoruz. Projelerimiz hazır. Biz Arifiye'mizin öz kaynaklarıyla zengin bir Arifiye oluşturacağız. Gençlerimiz çok güzel işlerde olacak, vasıflı işlerde çalışacak. Ahenk içerisinde STK'larımızdan, vekilimizden, Büyükşehir Belediye Başkanımızdan, teşkilatımızdan ahenk içerisinde çalışma içerisinde olacağız. Bunları vaat ediyoruz. Bunları laf olsun diye söylemiyoruz. Şunu söylemek istiyorum en son. Benim ağzımdan çıkan sözdür ve o sözü yapmak üzere ben kullanırım. Kesinlikle kimseye mavi boncuk dağıtmayacağız. Kimseyi kandırmayacağız. Kimseye olmayacak vaatlerde bulunmayacağız. Arifiye Belediye Başkanı olmak için yola çıktık. Ama orası bizim babadan kalma, dededen kalma mülkümüz değil. Biz orada, o koltukta halkın temsilcisi olarak, halkın hizmetkarı olarak oturacağımızı hiçbir zaman unutmayacağız. Alçak gönüllü olacağız, mütevazi olacağız. Ama belediye başkanlığının ağırlığını da her zaman üzerimizde taşıyacağız. Saygın bir kurum halinde olacak Arifiye Belediyesi. İnşallah bu dilekle, bu arzuyla Allahu Teala bize nasip ederse bu göreve talibiz. Hemşerilerimizin hepsinin desteğini bekliyoruz. Biz Cumhur İttifakı'nın adayı olarak, AK Parti'nin adayı olarak bu yola giriyoruz. Ama bütün Arifiye'yi kucaklayacağız.
Evet. Sevgili izleyiciler, değerli konuklar. Tabii kıymetli Erkan Azman benim için girişte de ifade ettiğim gibi çok değerli bir adam. Gerçekten onu tanıyan, karakterini bilen, insanların hayatına dokunmayı ilke edinmiş bir yapısı olduğunu bildiğim için bu anlattıkları çok hoşuma gidiyor. Rabbim onun gönlünden geçen ne varsa misliyle vermesini, eğer Arifiye için hayırlıysa, kardeşim Erkan Azman için hayırlısıysa Cenab-ı Allah onu hayırlısıyla kabul etsin dileklerimi de ben de iletiyorum. Ve son noktamda sizlere iyi geceler demek istiyorum efendim. Durma, yola çık. İnan ve başar. Bugün birinin kahramanı ol. Kalın sağlıcakla efendim.